Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahü Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'ya binlerce selat ve selam olsun. Değerli seyircilerimiz, bugünkü programımıza İşaret TV adına hoş geldiniz der. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepinizi selamların en güzeli olan Allahü Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, dünkü programımızda sizlere Ramazan'ın ehemmiyetinden, öneminden bahsettik. Bugün ise orucun faziletlerinden bahsedeceğiz. Rabbim sizlere de bizlere de anlattığım konuların tesirini bizlerde halk eylesin inşallah. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykümü's siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyuruyor. Ey iman eden kullarım! Sizden evvelkilere farz kılındığı gibi size de sayılı günlerde Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak farz kılındı. Ta ki korunasınız ve bu farz ile günah işlemekten sakınırsınız buyuruyor Cenab-ı Allah. Demek ki değerli kardeşlerim, oruç sadece biz Müslümanlara değil, bizden evvelki insanlara da oruç farz kılınmış. Niçin farz kılınmış? Oruç sayesinde korunasınız diye buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, hepinizin bildiği gibi İslam 5 temel esas üzerine kurulmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Bünüyel İslamu hamsun. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikames salah ve atüz zekâ ve savme Ramazan ve haccel beyt. İslam birincisi kelime-i şehadet ki buyurun hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani ben iman ederim ki, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el-ikraru bil lisan ve tasdikul bil cinan buyurmuş. Kim ki kelime-i şehadeti dil ile söyler ise dil ile söyler, kalbi ile tasdik ederse o kişi Müslümandır. İslam'a kelime-i şehadetle giriyoruz. Devamında ikinci şart olarak namaz kılmak, üçüncüsü oruç tutmak, dördüncüsü zekat vermek, beşincisi de hacca gitmek. İşte bizler bu Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutarak İslam'ın bir diğer şartını daha yerine getirmiş olacağız inşallah. Her ibadette olduğu gibi oruç ibadeti de niyetsiz olmaz. Oruca niyetle başlanır. Peki niyetin sınırı ne kadardır? Niyet, oruç iftarını bugün ettiğimiz andan itibaren yarınki günün kuşluk vaktine kadar devam eder. Sahura kalkmak da bir niyettir. Asıl niyet kalb ile olandır. Dil ile söylerse daha güzel olur. Yani bir kimse oruç tutmak niyetiyle sahur yemeği yiyorsa o kişi niyet etmiş olur. Kâle Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem, Kâle Allahu azze ve cel, küllü amel ibni Adem lehu illa siyame fe innehu li ve ene eczi bihi ve siyam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şerifinde buyuruyor ki, Ademoğlunun her ameli kendisinindir. Yalnız oruç müstesna, o benim içindir. Onun mükafatını da ben vereceğim buyuruyor.
Oruç ateşe karşı bir siperdir. Sizden biriniz oruçlu bulunduğu günde kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Şayet birisi ona gelip çatışırsa, ona kötü sözler söylüyorsa o kişiye karşılık 3 sefer ben oruçluyum, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Yine Peygamber Efendimiz Allah'a yemin ederim ki muhakkak oruçlunun ağız kokusu Allah nezdinde misk ve amber kokusundan daha üstündür. Oruçluya iki sevinç anı vardır. Birinci sevinç anı dünyada oruç tuttuğu gün akşamki iftar sofrası halindeki sevinci, diğer sevinci ise ahirette Cenab-ı Hakk'ın karşısına çıktığı zamanki sevincidir. İmam-ı Gazali Hazretlerine göre oruç üç kısma ayrılır. Birincisi ariflerin orucu, ikincisi alimlerin orucu, üçüncüsü de cahillerin orucu. Cahillerin orucu sadece yememek, içmemek ve cinsi münasebetten uzak tutularak yapılan oruçtur. Alimlerin orucu ise yemeği, içmeyi ve nefsinin arzularını terk ettikten sonra bütün azalarına oruç tutmaktır. Ellerine oruç tutmak, konuştuğu ağzındaki diline oruç tutmak ve duymuş olduğu kulağına oruç tutmak. Elini haramdan, gözünü zinadan, kulağını da goy gıybetten, dedikodudan uzak tutarak tuttuğu oruçtur. Şer'an mezmum olan her şeyden gözünü sakınmaktır. Dilini yalan söylemekten, yemin ve gıybet etmekten uzak tutmaktır. İftar vaktinde helal olan gıdalarda orucunu açmaktır. Yani midesine haram bir şeyi, günah olan bir şeyi sokmamaktır. Ariflerin orucuna gelince Allah'tan başka her şeyi kalbinden çıkarıp atmaktır. Bu türlü oruç nebiler, veliler, sıddıklar, evliyaların, enbiyaların tutmuş olduğu oruçtur. Orucun da en yüksek mertebesidir.
Burada biraz duralım ve kendimizi kontrol edelim. Bakalım ki bizim orucumuz hangi oruçtandır? Cahillerin orucundan mı? Alimlerin orucundan mı? Ariflerin orucundan mı? Eğer tutmuş olduğumuz oruç cahillerin orucu ise o orucu alimlerin tutmuş olduğu oruç seviyesine çıkartmaktır. Eğer alimlerin tutmuş olduğu orucu tutuyorsak Cenab-ı Hakk'a dua ve niyaz edelim, bizim orucumuzu ariflerin tutmuş olduğu oruçlar seviyesine çıkarsın. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan günlerinden bir gün Allah diye ateşe tapan bir mecusi çocuğunu sokakta, caddede elinde ekmek yerken görür. Hemen çocuğuna sen ne yapıyorsun? Bu ay Müslümanların oruç ayı. Müslümanların oruç ayında onlar oruçlu halde sen onların karşısında nasıl ekmek yersin diye çocuğunu tembihte bulunur ve ekmek yemesi için çocuğunu evine götürür. Vaktaki bu adam ölüm döşeğindeyken Azrail aleyhisselam canını almaya geldiği an şöyle bir ses işitilir. Bu kulumun ruhunu mecusi diye almayın. Bu kulum çocuğunu Müslümanların oruç ayına saygı göstermesi için çocuğuna tenbihte bulundu. Çocuğunu açıkça oruç yemekten alıkoydu, evine gönderdi. Onun için bu ruhumun kulunu Müslüman olarak alın. Sesini işitti ve bu kişi buyurun hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek Azrail aleyhisselam canını aldı. Vaktaki bu kişiyi evliyadan, enbiyadan birisi rüyasında görür. Sen dünya hayatında iken mecusiydin. Allah diye ateşe tapıyordun. Sen bu makamlara nasıl eriştin? Deyince o kişi şöyle cevap verir. Evet, ben öyleydim. Ölüm döşeğinde biraz evvel arz ettiğim sesi işittim ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum. Allah da benim canımı Müslüman olarak aldı ve beni cennetine dahil eyledi. Cennetlik arasına kattı. İşte gördüğün gibi ben burada cennetliklerden oldum. Değerli kardeşlerim, Şu mübarek Ramazan ayı şerif ayında bir mecusinin oruçluların orucuna saygı olarak evladını azarlamasından, ona tembih ve nasihat etmesinden dolayı o ki cennete giriyorsa, bizler orucumuzu tutup fitremizi, zekatımızı verip diğer insanların, açların halinden anlayıp açların karnını doyurmak amacı gayesiyle onlara hayırlarımızı, hasanatlarımızı yaparsak hiç Allah bizi cennetine koymaz mı? Elbette ki koyacaktır. Müminiz elhamdülillah, Müslümanca yaşıyoruz elhamdülillah. Allah cümlemizi cennetlik olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Allah rızası için tutulan oruç sahibini cehennem ateşinden muhafaza eder buyuruyor. Es-siyâmü cünnetün minen nâr ke cünneti ahadüküm minel qital. Sizden biriniz savaşta koruyan kalkan gibi oruçta sizi cehennemde koruyan bir kalkan, ateşe karşı bir siperdir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, oruçlunun duası kabul edilir. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Selasu la teraddu davetuhum el imamu adil ve saimu hatta yuftir ve davetul mazlum." Üç kişinin duası reddolunmaz. Adaletli devlet başkanının, iftar eden, oruç tutan kişinin oruç tuttuğu, orucunu açtığı an, iftar ettiği an, bir de mazlumun duası Allah indinde kabul olunan dualardır. Geliniz her akşam orucumuzu açtığımız an memleketimizin, milletimizin sıhhat ve selameti için ve bu koronavirüsünün üzerimizden defolması için, tüm dünya insanlığın yaşaması için dualarımızı eksik etmeyelim. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, teravihlerimizi, yapmış olduğumuz hayırlarımızı, hasanatlarımızı dergâh-ı uliyetinde kabul eylesin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.